Oynayacağız arkadaşlar. Yeni güncelleme gelmiş. Yani Granny Christmas modu, yani yılbaşı modu. Şey demeyeceğim. Arkadaşlar zaten çok da bir şey yok. Evet arkadaşlar. Hadi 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 Allah'ın ayına baş. Geç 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 geç. Ya hayır. Hayırdır ya, bu ne?
Adam sana kardan adamsın ya. Senden, senden iyi kardan adam yoktur ama.
Ne? Arkadaşlar oldu. Bize işe yarar mı bilmiyorum. Çok basit. Lan ne yapıyorsun? Arkadan olduğu yere geldik. Bir tane yılbaşı ağacı var. Arkadaşlar bu arada ben yakışıklıyım değil mi arkadaşlar? Benden yakışıklısı yok ki. Ben hepinizden yakışıklıyım abi. O araba anahtarı. Açalım. Çekiç çıktı vay be. Aç aç aç. Teddy var. Arkadaşlar Teddy işi kolaydır. Teddy işi istemiyoruz ama. Yani eğilsene aşağı, gitsene aşağı. Bu arada nedense arkadaşlar sinirliyim ama videoda çekemiyorum diye de sinirliyim bazen. Shorts atıyorum sadece. Abi çekil bir çekil. Geldik şöyle. Şöyle açmakla başlayalım. En güzel part çıktı. Abone olmayı unutmayın. Yeni bir videolar için.
Allah Granny bizi gel, gel lan buraya. Lan seni Noel Baba yapmışlar. Allah rahmet. Gel lan gel. Kaç oğlum. Bu arada yavaş easy'de oynuyoruz ya. Hard'da falan oynasak hard kolay aslında arkadaşlar. Videosu gelir ama hard'dan kaçma videosu. Zor modda kaçmak. Ama bu videoyu süper bir beğeni gelirse buna, bunu zorlu zor modlarını da deneyip kaçacağım arkadaşlar. Extreme falan o kadar da şey değil arkadaşlar. Kolay durmuyor. Karanlık yerler.
Hayır, döşemeyi arkadaşlar oyun. Dur, gelecek. Arkadaşlar Granny gerçekten salak olduğu için.
Hadi git lan. Rit. Hiç seni çekemiyorum, çekemem ben. Şunu düşüre. Düşüre. Ama sesi geliyor yani. Kaç kaç kaç. Heh. Ee, arkadaşlar bu ara hiç iyi değilim zaten. Tamam bir. Gel lan buraya. Lan senin de var ya geyik yapmışlar. Oo. O kadar uzaktan atar mı be? Alsana şu oku. Orada. Evet bayılttık arkadaşlar. Tamam ya. Baksana sakal yapmış. O sakalları var ya. O sakalları var ya turuncuya boyayacağım. Gözüm. Arkadaşlar benim sakalım var ya şu kadar. Yani bende var arkadaşlar. Daha önce ben kesiyorum arkadaşlar. Sakal ben siz saç çıkıyor arkadaşlar. Turuncu çıkıyor. Ama benden yakışıklı. Arkadaşlar en yakışıklı benim bence ya. Kabullenmek gerekirse en yakışıklı benim yani.
Tabii efendim.
Çekmiyoruz galiba arkadaşlar. Sizin için videoyu çekeceğim. Aa dur. Bak işe yaradı. Master Key. Nerede? Tamam bu bug'lar işe yarıyor arkadaşlar.
Ama kaçarım ben bu oyunu aslında arkadaşlar, çok kolay. Ben kaçıyorum bu, bu oyunu. Daha bir bücürü görmedik henüz. Evet. Ölelim öncelikle. Bu tarzda Granny videoların devam için videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu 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 Granny Christmas modunun e, bitir, bitirmemizi istiyorsanız, bu arada yakışıyor zaten. Hadi arkadaşlar, video videomuz burada zaten sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.